Teknokamp Bilişim Mühendislik tarafından hazırlanan eğitimlere hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Dreamweaver programında link kurmayı, yani bağlantı kurmayı öğreneceğiz. Bağlantı kurmak 3 şekilde oluyor. Birinci bağlantı tipimiz kendi adresimizde bulunan dosyalara. İkinci bağlantı tipimiz dışarıdaki linklere, başka harici web sitelerine. Üçüncüsü de mail adreslerine link kurabiliyoruz. Şimdi biz kendi dosyalarımıza link bağlantı kurmakla vermekle başlayalım. Burada sağ tarafta görüyorsunuz, bakın burada tablo HTML diye bir sayfamız var. Ona bağlantı kuralım. Şöyle yazalım. Tablo sayfasına ulaşmak için tıklayınız. Evet, bu şekilde ve istediğimizi Shift yön tuşlarıyla seçelim. Ve köprü bölümünden 3 şekilde bağlantı kurabiliyoruz. Birincisi buraya direkt olarak linki yazarak. İkincisi klasöre tıklayıp o ilgili dosyayı bulup seçerek ve tamam diyerek. Üçüncüsü de klasörün yanındaki Point to File yazan yere tıklayıp ilgili dosyanın üzerine gidip bırakarak. Evet, bakın zaten tablo HTML kendisi de bıraktığımızda geldi. Target bölümü sayfanın nerede açılacağını seçiyor. Mesela blank dersek sayfa boş bir yerde, ayrı bir yerde açılıyor. Self dersek kendi üstünde açılıyor. Diğerleri ise frame'li sayfalar var. Orada kullanıldığında kullanılabilir. Top mesela üstte açılması için demek. Biz şu anda blank'i bilmemizde fayda var. Ayrı bir sayfa olarak açalım. Boş bir yerde. Sayfamızı kaydedelim ve ön izleyelim. Evet, sayfamızı ön izlediğimizde Google sayfasına ulaşmak için tıklayınız yazısına tıkladığınızda Google sayfasının geldiğini gözlemleyeceksiniz. Evet, diğer bir link verme yöntemi ise mail adreslerine. Bunun için kullanacağımız bir bölüm var. Insert panelinde Common sekmesine geldiğimizde Email Link bölümüne tıklıyoruz. Ve text bölümüne sayfa üzerinde gözükmesini istediğimiz kelime ya da kelime grubunu yazıyoruz. İletişim yazdım. Mail adresi ise hangi mail adresine tıklandığında iletişim yazısına mail atılmasını istiyorsanız onu yazıyorsunuz ve tamam diyorsunuz. Şu an hazır bir link oluştu. Tekrardan ön izlemesini gördüğümüzde Evet, iletişim sekmesine tıklandığında direkt olarak Outlook Express'in kurulu olduğu bir bilgisayarda Outlook Express'in açıldığını ve direkt olarak gönderen kısmına Merkez Teknokamp yazıldığını alıcı kısmına göreceksiniz. Buraya tıkladığınızda mail göndermiş, o maile cevap vermiş olacaksınız. Evet, bugünkü dersimizde bağlantı türlerini görmüş olduk. Sayfanın içinde kendi dosyalarına, sayfanın dışında harici web sayfalarına ve mail adreslerine link verebileceğimizi gördük. Bize merkez@teknokamp.com mail adresinden 323 33 13 telefon numarasından ulaşabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.